Laparoskopik cerrahi ile tedavi edilebilen hastalıklar hangileri?
Nasıl yani? Bu soru şaka falan herhalde.
Yok.
Biz artık günümüzde neredeyse tüm hastalıkları, sezaryen hariç. Sezaryana laparoskopi yapamıyoruz. Yani bebeği tüplerden çıkartamıyoruz ama bütün neredeyse kadın doğumda biz laparoskopik cerrahi rahatlıkla kullanabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Küçük kesilerimiz oluyor karında. Yaklaşık 0,5 santim boyutlarında. Bu kesilerden kamerayla girip bütün miyom, endometriozis, sarkma ameliyatları, idrar kaçırma, rahim alınması, yumurtalık alınması, tüp bağlanması.
Bunlar mecmua, bizimki ansiklopedi.
Tüm bunların hepsini kapalı cerrahiyle yapabiliyoruz.
Analar böyle iyi doğurdum ha dostlar.
Bazen şunları duyuyorum, çoklu sayıda miyomum var, işte ya da büyük bir miyomum var, büyük bir kistim var, 10 santim kistim var, kapalı ameliyat olabilir miyim? Tabii ki bunların hepsini kapalı ameliyatta yapmamız mümkün.
Cesaret ister yani, herkes yapamaz.